Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Valorant'ta hesabını çaldıranlar veya farklı nedenlerden dolayı hesabına ulaşamayanlar için Valorant hesabı nasıl kurtarılır bunu anlatacağım. Öncelikle sosyal medyada ve diğer mecralarda dolaşan hani hesabınızı kurtarmak için şunu indirin vesaire bunu indirin diyorlar ya. Kesinlikle bunların hiçbirine aldırış etmeyin. Ben size arkadaşlar daha doğal bir yöntem göstereceğim. Bu göstereceğimde doğrudan Valorant yetkilisiyle bağlantıya geçme imkanınız oluyor arkadaşlar. Bu şekilde hesabını kurtaran birçok insan oldu. Yalnız arkadaşlar Valorant'ta kalıcı olarak ban yediyseniz bu ayrı bir mevzu. Çünkü niye? Politikalara aykırı bir davranışta bulunduysanız maalesef hesabınızı kurtaramayabiliriz. Kalıcı olarak banlandıysa. Fakat böyle bir şey olmadıysa arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyerek hesabınızın nasıl kurtarıldığını öğrenebilirsiniz. Birinci yöntemimiz Valorant'ın şu anki Twitter hesabına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle ama Twitter'a girmeniz gerekiyor sağ alttan giriş yap diyerek. Daha sonrasında Valorant'ın Twitter sayfasına giriş yaptıktan sonra Valorant'ı etiketliyoruz. Ardından Valorant yetkilisine hesabımız hakkında bilgi veriyoruz. Bu arada ben burada Riot Games'in sayfasını da açtım. Buraya da mail atmanıza yarar var. Çünkü Riot Games de Valorant'ta bağlantılı olduğu için buraya da mail atabilirsiniz isterseniz. Bu da önemli. Bakın bunları yaparak hesabını kurtaran birçok arkadaşımız oldu. Kendileri şu an hala Valorant oynuyorlar hatta. Bir diğeri ise arkadaşlar bakın burada Valorant'ın Discord sayfası var. Buradan da yardım isteyebilirsiniz. Daha sonrasında Facebook veya Instagram sayfalarından da Valorant'ın yetkilisine özel mesaj göndererek onlardan yardım talep edebilirsiniz. Bir kez daha söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere bunu. Çünkü ben çoğu kez bunu görüyorum. Şu programı indirdiğin zaman hesabını daha hızlı kurtarabiliyormuşsun. Veya işte şunları yaparsan çok daha hızlı hesabını kurtarabildiğini söylüyorlar. Fakat böyle bir şey yok. Şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela Valorant yetkilisi sizin hesabınızı kalıcı olarak kapattı. Yani banladı. Kim açacak bunu? Kimse açamaz değil mi Valorant yetkilisinden başka? Başkası ben o hesabı açarım diyor. Nasıl açacak arkadaşlar? Kesinlikle açamaz. Benim bu anlattığım şey ise Valorant yetkilisiyle karşılıklı birebir bağlantı kurmak. Yani bu çok daha sağlıklı bir durum. Bir diğer yolu ise herhangi bir mail adresine giriyorsunuz arkadaşlar. Ardından Valorant yetkilisine mail atıyorsunuz. Ben hemen bu mail adreslerini sizlere göstermek istiyorum. Aşağıya kaydettim. Ben iki tane mail kaydettim buraya. Birincisi support@valorant.com, diğeri ise support.riotgames.com arkadaşlar. Bu ikisine de mail atmanızı tavsiye ediyorum. Ben sadece bir tanesine de atabilirsiniz. Şöyle bir durum daha var. Buraya göndereceğimiz mail adresleri İngilizce olmalı. Türkçe yazmıyoruz. Çünkü niye? Türkçe yazdığımız zaman karşımızdaki insan bizi anlamıyor. Karşımızdaki kişi arkadaşlar İngilizce bildiği için bizim de ona İngilizce yazmamız gerekiyor. Bu konuyla alakalı Translate'ten yardım alabilirsiniz. Şimdi ben bir yazı yazacağım. İster onun aynısını alabilirsiniz veya bunu değiştirebilirsiniz, fark etmez. Ben şimdi bir yazı yazacağım buraya. Ardından kopyalayacağım ve mail adresi kısmına yapıştıracağım.
Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta İngilizceye çevirdi. Ardından bunu kopyalayacağım ve mail adresi bölümüne yapıştıracağım. Bakın şimdi. Siz hangisini istiyorsanız ondan başlayabilirsiniz. Ben Valorant'tan başlayacağım öncelikle. Kopyalayacağım ve ardından alıcılar kısmına yapıştıracağım. Konu kısmına bunu yapıştırıyorum. Valorant'ta oynamış olduğunuz hesabınızla alakalı bazı bilgileri yetkiliye vermek zorundasınız maalesef. Milyonlarca oyuncu olduğundan dolayı hangisi sizin hesabınız olduğunu yetkili bilemediği için biz burada bilgi vermek durumundayız. Arkadaşlar bu aklınıza bulunsun. Şimdi bakın bu user ID kısmına kullanıcı kimliğinizi giriyorsunuz. Username kısmına da kullanıcı adınızı girdikten sonra size muhakkak Valorant'tan bir geri dönüş olacaktır arkadaşlar. Valorant hesabınızı da böylelikle kurtarmış olacaksınız. Ama diğer türlü arkadaşlar hiç sağlıklı olmadığı için dikkat etmenize yarar var. Bu maili gönderdikten sonra yetkiliye sizin mailiniz ulaşmış olacaktır. Bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bakın burada şu anki Valorant'ın Discord hesabı da bulunuyor. Sıfırdan bir Discord hesabı açabilir veya var olan Discord hesabınız üzerinden buraya katılarak buradan da yardım talep edebilirsiniz. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.